Yapay zeka okuryazarlığı bugün eğitimciler için çok önemli bir kavram haline geldi. Aslında bu kavram yapay zekanın ne olduğunu, nasıl çalıştığını, bize ne gibi kolaylıklar ve riskler getirdiğini anlamak ve günlük hayatta bilinçli şekilde kullanabilmek anlamına geliyor. Yani yapay zekadan korkmak ya da sadece kullanmak yetmiyor. Aynı zamanda nasıl işlediğini, arka planda neler döndüğünü, nereye dikkat edilmesi gerektiğini de bilmek gerekiyor. Özellikle öğretmenler için bu artık bir seçenek değil, adeta bir gereklilik oldu. Yapay zeka okuryazarlığı dediğimizde üç temel boyuttan söz edebiliriz. Birincisi teknik anlamda yapay zekanın temel kavramlarını bilmek. Yani yapay zekanın nasıl çalıştığını, hangi türleri olduğunu, veriyi nasıl işlediğini, makine öğrenmesi dediğimiz sistemlerin mantığını temel düzeyde anlayabilmek. İkincisi yapay zekanın ürettiği çıktıları eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirebilmek. Yani bir yapay zeka uygulaması bir sonuç verdiğinde hemen kabullenmek yerine bunun ne kadar doğru olabileceğini, hangi riskleri barındırabileceğini sorgulayabilmek. Burada etik ve güvenlik konuları çok önemli. Son olarak da pratik uygulama becerisi var. Yani yapay zekayı sadece teorik olarak bilmek değil, onu günlük hayatta, özellikle de sınıfta veya mesleki işlerde etkin şekilde kullanabilmek gerekiyor. Şimdi neden öğretmenler için bu kadar önemli hale geldi? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bugün eğitim teknolojileri çok hızlı gelişiyor ve hemen her alanda yapay zeka destekli uygulamalar karşımıza çıkıyor. Akıllı sınav sistemlerinden öğrenci takip araçlarına, kişiye özel ders öneren uygulamalardan ödev kontrolüne kadar pek çok sistemde yapay zekadan yararlanılıyor. Öğretmenlerin de bu sistemleri etkin ve doğru bir şekilde kullanabilmesi için bu teknolojileri en azından temel düzeyde anlaması gerekiyor. Aksi halde hem kendi mesleki gelişimleri hem de öğrencilerine verebilecekleri rehberlik eksik kalıyor. Çünkü öğrenciler zaten yapay zeka ile büyüyorlar ve bu konuda öğretmenlerinden daha çok şey bekliyorlar. Bir diğer önemli boyut ise etik ve güvenlik konusu. Bugün kullandığımız yapay zeka tabanlı uygulamalar çoğu zaman kişisel verileri topluyor, analiz ediyor ve kararlar alıyor. Burada hem öğretmenin hem de öğrencinin verisi risk altında olabilir. Ayrıca yapay zeka sistemleri ön yargılı sonuçlar verebilir veya bazı öğrencileri yanlış yönlendirebilir. Öğretmenlerin bu tür risklere karşı uyanık olması ve kullandıkları uygulamaları bu gözle incelemesi için çok önemlidir. Çünkü sınıfta kullandığımız bir uygulama öğrencinin verisini yurt dışına gönderebilir ya da hiç fark etmeden bir ön yargı içerebilir. Peki yapay zeka okuryazarlığı nasıl geliştirilir? Öncelikle öğretmenlerin temel kavramları öğrenmesi gerekiyor. Yani yapay zeka nedir? Makine öğrenmesi ne demek? Veri nedir? Algoritma ne işe yarar gibi temel soruları cevaplayabilmek çok önemli. Bunun için kitaplar, online kurslar, bloglar veya açık kaynaklar oldukça faydalı.
Teknik kavramlardan sonra yapay zekanın etik boyutunu da bilmek şart. Yani kişisel veriler nasıl korunur? Bir yapay zeka sisteminin ön yargılı olup olmadığı nasıl anlaşılır? Kararlarında süreçlerinde şeffaflık neden önemlidir gibi sorulara cevap aramak gerekiyor. Türkiye'de bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'nın çeşitli eğitimler ve seminerler düzenliyor. Kişisel verilerin korunması kanunu gibi yasal düzenlemeleri bilmek ve öğrencilerin verilerinin güvenliğinden emin olmak öğretmenlerin sorumlulukları arasında. Teorik bilgi kadar pratik uygulamalar da önemli. Öğretmenler derslerinde basit yapay zeka araçlarını denemeli ve bu deneyimlerinden neler öğrendiklerini gözlemlemeliler. Mesela bir dil öğretmeni telaffuz çalıştırılan bir uygulamayı kullanılabilir. Bir öğretmen, matematik öğretmeni seviyeye uygun soru öneren adaptif bir programdan yararlanabilir. Önemli olan bu araçların nasıl çalıştığını, verileri nasıl işlediğini ve ne gibi sonuçlar verdiğini anlamaya çalışmak. Sadece kullanmak değil, çıktıları da eleştirel bir gözle değerlendirmek gerekiyor. Çünkü yapay zeka her zaman doğru sonuç vermeyebilir. Bazen de insan gözetimi gerekir. Ayrıca öğretmenler küçük projeler geliştirerek ya da öğrencileriyle birlikte kodlama içermeyen basit yapay zeka uygulamaları deneyerek bu alanda daha iyi beceriler kazanabilir. Kodlama bilmeyen öğretmenler için sürükle bırak tarzı uygulamalar oldukça elverişli. Bilişim öğretmenleri ya da teknoloji meraklı öğretmenler ise Python gibi dillerde basit makine öğrenmesi uygulamaları deneyerek hem kendilerini öğrenebilir hem de geliştirebilir. Aynı zamanda öğrencilere rehberlik edebilir. Yapay zeka okuryazarlığını geliştirmek için teknik ya da pratik boyut tek başına yetmez. Aynı zamanda sürekli güncel kalmak önemli. Çünkü yapay zeka alanı çok hızlı gelişiyor. Yeni uygulamalar, yeni tartışmalar ortaya çıkıyor. Özellikle üretken yapay zeka araçları, yeni metin, resim ya da ses üretebilen yapay zekalar eğitimde yeni fırsatlar ve bazı zorluklar doğuruyor. Öğretmenlerin bu değişimi yakından takip etmesi ve mümkün olduğunca kendini güncellemesi şart. Sonuç olarak yapay zeka okuryazarlığı artık öğretmenler için kaçınılmaz bir gereklilik haline geldi. Bu okuryazarlık seviyesinde hem kendimizi geliştirebilir hem de öğrencilerimize güvenli, etik ve verimli bir öğrenme ortamı sunabiliriz. Yapay zeka eğitimi daha verimli ve kişisel hale getirilebilir. Ama bunu bilinçli şekilde kullanmak şart. Öğretmenler olarak hem öğrenmeye açık olmak hem de eleştirel bakış açımızı korumak bize ve öğrencilerimize büyük avantaj sağlayacaktır. Yapay zekadan korkmadan merakla ve bilinçle yaklaşmak geleceğin sınıflarını daha iyi hale getirecektir.